Tekrar merhaba gençler. Şimdi bu bölümde şunlara hızlıca bir bakalım. Görüntü yapısını değiştirme ve görüntü silme olayları var arkadaşlar. Yine e, daha önce de tabloyu değiştirme, güncelleme işlemlerinde alter komutunu kullanıyorduk. Burada da view'lerin e, yapısını değiştirmek için alter komutunu kullanacağız. Yani create view dediğinizde oluşturuyoruz. Alter view dediğimizde biz onu güncelliyoruz, değiştiriyoruz. Şimdi S Q L'imde hatırlarsanız bir önceki derste öğrenci bilgi, öğrenci detay tablosu yapmıştım. Öğrenci bilgiyi açalım. Adı, soyadı ve e, tarihi verileri var. Ben bu öğrenci bilgiyi design deyip açtığımda bakın şurada bir tablo haliyle hangi sütunlardan oluştuğunu falan görebiliyorum. E, select sonucunu altta listeleyebiliyorum. E, bunun gibi yapısı var. E, şimdi şu pencerede şu alt tarafta ben bunu istersem güncelleyebilirim. Ee, işte ya da kodsal kısma geldiğimizde new query ile bakın şurada bu V W öğrenci bilgi alt, alter view V W öğrenci bilgi. Şimdi bu öğrenci bilgi tablosunu güncellemesini istiyorum. S. Ne yapmıştık? Öğrencinin adını, soyadını ve doğum tarihini çekmiştik. Buna ek olarak da öğrencinin doğduğu yeri çekmek istiyorum. Bu durumda sorgunun tamamının e, güncellenmesi lazım. Şimdi e, select from öğrenci tablosu o inner join iller tablosu i öğrenci tablosu üzerindeki, tabii bu şu anda master'da çalışıyoruz. Öğrenci tablosu tanımadı. Öğrenci tablosunun üzerindeki doğum yeri il ile iller tablosundaki plakayı eşitledikten sonra şuraya adı, soyadı, doğum tarihi ve il adını yazalım. Şart varsa şartta yazarız ve öyle çalıştırırız. Bu adı olacak. Şimdi sadece sorguyu çalıştırdığımızda şöyle bir sorgu. Şuraya doğdukları ilin adı da geldi. Alter'la güncellediğimizde komut başarılı. Şimdi bakın. Öğrenci bilgi view'ını Select from öğrenci bilgi view'unu çalıştırıyorum. Dikkat ederseniz sorgumun sonucu artık, yani görüntümün içeriği tablo olarak sorgu sonucumla eşdeğer oldu. Bu şekilde e, bir tablo oluşturabiliriz. Şey değiştirebiliriz. Şimdi bu tablonun iç, içeriğine şunu da eklemek istiyorum. Öğrencinin numarasını. Tekrar güncelliyorum. Tekrar komut çalışıp başarılı oldu. Ve e, sildik mi o kısmı? Select from öğrenci bilgi tablosunun içeriği şu şekilde oldu yani. View'un içeriği şu şekilde oldu. Öğrencinin numarası, adı soyadı, il adı ve doğum tarihi. Şimdi ben bununla, bu view ile ilçeleri birleştirmek isteyeceğim. Yani ee, şöyle bir şey yapma ya da ilçeleri birleştirmeye, birleştirmekten ziyade şöyle okul tablosunun içerisinde neler var? Öğrencinin notları var. Notları birleştirmek istiyorum. Öğrencinin dersin, öğrencinin numarası, adı soyadı, bunları öğrenci bilgi view'ünden alacağım. Ve il adını yine öğrenci bilgiden alıp almak istiyorum. Hatta doğum tarihini de alabiliriz. Ee, dersler tablosunda dersin adını, notlar tablosunda da notun adını almak istiyorum. Şimdi şöyle bir sorgu oluştur oluşturmam gerekiyor tabii. Select from öğrenci bilgi. Buna öğrenci bilgi adını veriyorum. Inner join dedik. Ee, şimdi burada neyle birleştireceğim? Öğrenci ders tablosuyla. Öğrenci ders ismini veriyorum. On öğrenci bilgi tablosundaki öğrenci no ile, çünkü böyle bir isim vermiştik. Öğrenci ders tablosundaki öğrenci no'yu istiyorum. Şuraya öğrencinin numarası, virgül adı, virgül soyadı, virgül e, il adı, Virgül notu demek istiyorum. Şimdi dersin adı şu anda yok. Direkt notların listelenmesi e, isteniyor. Şunların altını çizmesinin sebebi şu anda view'u tanımadı. Ondan dolayı. Şöyle bir çalıştırayım. Hmm, öğrenci no. Öğrenci no hangi tablodaki öğrenci no diye soruyor bize. View'deki öğrenci no'dan mı bahsediyorsun yoksa e, öğrenci ders tablosundaki öğrenci no'dan mı? Öğrenci bilgi demem gerekiyor. Ya da diğeri. Şimdi bakın. Ali'nin Turan, Ali Turan Kayseri bilgileri nereden geliyor? View'imizden. Notlar tablosuna da notu geliyor. Sonra Ali Büyük'ün notları, Leyla'nın notları. Şurada Can'ın iki tane notu var. Aziz'in notları, Talal'ın bir tane dört tane dört olan bir notu var İzmir'de. Şurada Öznur'un e, null bir notu var. kırk yedi tane not var. on bir on birinci öğrenciye kadar notlar girildi var. Bunları listeledik. Yanına derslerin adını da listeleyebilirsiniz. Dersler tablosundan. Şöyle join inner join diyelim. Ee, dersler ders tablosu D diyelim. on öğrenci ders tablosundaki ders I D ile dersler tablosundaki ders I D birleştirelim. Ve şuraya da dersin adını yazalım. Ders adı olsun. Çalıştırdığımızda hata yapmışız. Nerede? Ders adı değil mi bu? Şöyle bir alayım. Tagner keyword select adı notu. Ders adı dersler tablosundaki ders adı. Ekledik daha. Orada bir başka bir yerde demek ki ders adı varsa, daha doğrusu şöyle bakayım. Öğrenci ders tablosunda Yani ders adı ile ilgili bir sorun oluşmuş da. Neyse, çok önemli değil. Çalıştırdığınızda Ali'nin Turan, Kayseri veri tabanı, üç programlama giriş, iki buçuk, üç buçuk gibi notları ve e, verilerini alabiliyoruz. Yani burada dikkat edeceğimiz husus şu. E, biz bir e, view ile, yani from'dan sonra öğrenci bilgi adındaki view ile öğrenci ders tablosunu ve öğrenci ders tablosuyla ders tablosunu birleştirebiliyoruz. View de bir tablo gibi burada e, görev üstleniyor. Bir view'i e, bir tabloya bağlama bu şekilde. Bakın şöyle bir soru sonucu oluştuğuna göre biz şunu da yapabiliriz. Bu tabloyu çok sık kullanacağız diyelim ki. Bunu da bir view yapabiliriz. Geliriz buraya. Select, pardon, create view kullanılacak view diyorum. As dedikten sonra şu kodu ona entegre ediyorum. Bakın burada ne yapmış oluyoruz aslında? Bir view ile bir tabloyu birleş, bir iki tabloyu birleştiriyoruz. Yeni bir sorgu üretiyoruz. Ürettiğimiz bu sorguyu da tekrar view'in içerisine yazıyoruz. Böylece görüntü içerisinde görüntü oluşturmuş oluyoruz. Şurada e, views kısmını refresh yaptığınızda kullanılacak, şu anda ne kullanıyoruz? Okul, doğru. Evet, kullanılacak view kısmına gel baktığınızda e, tam şeyimiz oluşmuş oluyor. Görüntümüz oluşmuş oluyor. Görüntünün kolonlarına ulaşabiliyoruz. Görüntüyü tetikleyecek trigger, ileriki derslerde bundan da bahsedeceğiz. Tetikleyici yazabiliriz trigger'ları. Buradan da trigger'ları görebileceğiz. Muhtemelen son dersimizde ondan da bahsetmiş olacağız. Evet. Bu şekilde view'lerin kullanımı var. Bu view'leri silebiliriz de arkadaşlar. E, drop komutunu biliyorsunuz. Drop e, tabloyu silme, veri tabanı silme işlemlerini gören bir komuttu. Aynı şekilde drop view diyerek görüntünün adını belirttiğimizde bu görüntüleri silebiliyoruz da. Oluşturduğumuz görüntüleri silelim. Drop view kullanılacak view. Çalıştırdığımda artık bu gitti.
Öğrenci bilgi. Bu yönde siliyorum. Öğrenci bilgi. Öğrenci detay. Öğrenci verileri. İşimize yaramayan view'un artık görülmesinin bir sebebi yok. Bu şekilde bunları kaldırabiliriz. Silinmiş olan bir view'i silemezsiniz diyor. Zaten silinmiş, şu anda herhangi bir kaydımız yok. Evet, görüntü silme bu şekilde. Yeni konumuz arkadaşlar store prosedürler, yani saklı yordamlar. Veri tabanlarında çok sık kullanılan e, yapılardır bunlar. E, kısaca S P ismini vereceğiz. Birçok programlama dilinde var olan e, fonksiyon yapılarına karşılık gelen bir yapıdır. Yani C Sharp'ta siz e, metot kullanırsınız. Metodu çağırırsınız, metoda parametre gönderirsiniz. Aynı şekilde burada store prosedürlerle de bu bir sorgu oluşturursunuz. O sorguya parametre gönderip ya da sorgu sonucunu parametreyle alabilirsiniz. Bloklar halindeki bir yığın S Q L komutlarını bir prosedür içerisine yazıp daha sonra lazım olduğu yerde bu prosedürü çağırma, çağırarak e, tüm bahsi geçen kod bloğunu çalıştırmış oluruz. E, store, store prosedürlerin bu yapısı çok sık veya çeşitli yerlerde ihtiyaç duyduğumuz aynı kod bloğunu her lazım olduğunda tüm kod bloğunu yazmak yerine bir, e, bir defa olarak bu store prosedürleri tanımlarız. İhtiyaç anında sadece store prosedürü çağırmak suretiyle kod yazımını daha kolay ve daha anlaşılır hale getirebiliriz arkadaşlar. Store prosedürlerin tanımı içinde yapacağımız değişiklik store prosedürün kullandığı, kullanıldığı her yere yansıyacaktır. Yani siz bir prosedür yazdınız, bu prosedürü kaydettiniz ve on yerde bu prosedürü kullandınız. Daha sonra prosedür içerisinde bir değişiklik yaptığınızda aslında kullandığınız o on farklı yerde de bir değişiklik yapmış oluyorsunuz. Store prosedür kullanılmamış olsaydık aynı kod bloğunu bu on farklı yerde sürekli değiştirmiş olacaktık. Bu da e, kodlama açısından e, sıkıntı yaratabilirdi. Store prosedürlerini oluştururken geçtiği aşamaları üç ana başlık altında toplayabiliriz. Bunlardan parsing dediğimiz ayrıştırma, compiling dediğimiz derleme ve executing dediğimiz çalıştırma aşamaları.
Ayrıştırma aşamasında e, sentaks yani kodların doğruluk kontrolü yapılır. Yani yazılan ifadelerin S Q L yazım standartları ve e, kurallarına uyup uymadığı, komut ifadelerin doğru yazılıp yazılmadığı vesaire bunlar kontrol edilir arkadaşlar. Veri tabanında bulunmayan bir tablodan select ile veri çekiliyor olması bu aşamada hata oluşturmaz ama select ifadesi yanlış yazılmış olursa, mesela e, select ifadesindeki bir iki ya da select yerine C, T harflerinden bir eksik yazılmış olursa hata oluşur. Bu aşamada da sorgu ağacı ya da sıra ağacı denen yapı ortaya çıkar. E, kodlamanın e, doğru şekilde kodlandığına bakar, mantığına bakmaz yani. Derleme aşamasında bir önceki aşamada oluşturulan sorgu, yani ayrıştırma aşamasında oluşturulan sorgu ağacından çalışma planı çıkartılır. E, hak ve yetkiler kontrol edilir, güvenlik denetlenir. Çalışma planı hangi aşamada hangi kontrollerin, kısıtların ya veya indekslerin kullanılacağı gibi tanımları içerir. Ee, çalıştırma aşamasında ise derleme aşamasında oluşturulan çalışma planı üzerinde işlemler gerçekleştirilir. Ee, stored prosedürler ilk defa çalıştırılırken yukarıdaki aşamaları, ayrıştırma, derleme ve çalıştırma aşamalarını e, üçünü birden geçer. Daha sonraki çağrılmalarda ise sadece executing kısmı e, gerçeklenir. Tekrar ayrıştırma ve derleme işlemlerine girişmez. Çünkü derleme aşamasından sonra oluşan e, çalışma planı RAM'de saklanır ve e, yeniden oluşturulmasına gerek kalmaz. Bu yüzden store prosedürler aynı içeriğe sahip script bloğuna göre daha hızlı çalışır. Yani siz aynı içerikte iki tane bir, bir tane select komutu çalıştıracağınızda bunu prosedüre eklerseniz e, prosedürler daha hızlı çalışır ve veri tabanından veri sorgulama, veri ekleme, veri güncelleme gibi işlemlerde e, hız farkı oluşturur. Bu da e, özellikle yoğun çalışan serverlarda hayati öneme sahip olur arkadaşlar. Store prosedürlerin oluşumu tablo ve view'ler gibi create komutuyla gerçeklenir. Create prosedür adı e, S dedikten sonra kod blokları yazılır. E, en sonda bir kaydı çalıştırıldığında komut başarılı de, der ve e, biz bu komutları exec prosedür exec komutuyla exec prosedür adını yazarak çalıştırabiliriz.
Prosedürler e, temelde iki türlüdür. E, parametre alan ve parametre almayan prosedürler. Ekranda gördüğünüz sol taraftaki prosedür e, parametre almıyor. Yani direkt prosedürün adını çağırdığınızda çağır, çalışır. Her prosedür e, parametre almak zorunda da değildir. E, S Q L Server içerisinde hazır sistem store prosedürleri de bulunmakta. E, bu store prosedürler standart olarak e, S P alt tire ile başlamakta. S P alt tire ile başladığınızda bilin ki bu e, sistemin hazır bir prosedürüdür. Örneğin S P alt tire tables sorgusunu çalıştırdığınızda şöyle göstereyim. Bakın şu komutu çalıştırdığınızda size e, okul veri tabanı içerisindeki tabloları listeleyecek. Okul veri tabanı içerisindeki tablolara baktığınızda şu tablolar var. Şurada. Ayrıca S Y S yani e, sistemin kendi tabloları var. Information şema, bilgi şemasının içerisinde yine tablolar var. View'ler var. Bunların tamamını bize listeler. Bakın şu kadar hem sistemin hem de bir kullanıcının oluşturduğu prosedürler mevcut. Ee, bu yüzden biz de prosedürlerin başına S P değil de U S P yazarız genelde. Yazılımcılar böyle yaparlar. User Store Procedure ismini verdiğimiz bir kodlama adına dönüşür. Parametreliler ise şu şekildedir. Prosedür adından sonra e, kullanılacak parametreler ve S G O arasında da S Q L kodlarımız yazılır. E, bu şekilde bir tanımlamak, tanımlama yapmak e, prosedürler için mümkündür. Önümüzdeki ders buradan itibaren devam edeceğiz gençler. Kısa bir ara.